<laughs>
Yıldırım abi ikide iki. Yani adamımızın bacakları gitmiş durumda. Lütfen ona nazik ol.
Güzel.
İyi davran, onu toparla.
Toparlayalım. Ee, pazarlık mı yapsak acaba diye düşündüm de kelime harf falan mı alsam diye düşündüm.
Yani ben tabii bu konularda aracı oluyorum genelde.
doksan.
Talepleri iletiyorum. Hani uygun görülürse ben de biraz hani destek olaraktan yarışmacıma bir şeyler katmaya çalışıyorum.
Eyvallah.
Talep varsa iletirim.
Yok kalsın ya.
Vaz mı geçtik?
Va- va- vazgeçtim. Bir, bir, bir harf daha söyleyeyim, ondan sonra çıkmazsa bakalım.
Öyle mi?
Öyle yapalım.
Tamam. Senin kendince bir sistemin var abi. Tıkır tıkır da işliyor.
Evet.
Çok e, şanssız gibi görünse de aslında yo yo gerçekten bir, bir mantık, bir sistem içinde gidiyorsun.
Ba- başarılı gitmese de <laughs> S diyelim. Samsun'un S'si. Hep şehirlerden gidiyor ya, Samsun'un S'si olsun.
Peki şehirlerden gidelim. Yıldırım abinin kenarda otuz beş bin lirası duruyor ilk etap için ve hala bir milyona gitme şansı da devam ediyor. Adamımızın bacakları yok ama bununla beraber kendisi Samsun'un S'si dedi. Bakalım kelimemizde Samsun'un S'si var mı? Şimdi biraz oturup düşünme.
Kelime Türkçe değil mi? W falan yok yani. <laughs> İçinde öyle bir şey çıkmayacak.
Yok abi.
<laughs>